Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf matematik dersinde bölme, bölünebilme kurallarıyla ilgili soru çözümü yapacağız. Sen de hazırsan ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin 3 ile bölümünden kalan sıfırdır? Kalan 0 ise tam bölünüyor anlamına geliyor. 3 ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı 3'ün katı olması gerekiyor. Seçenekleri sırasıyla inceleyecek olursak 1 artı 2 artı 9 artı 5'ten birinci sayımızın rakamları toplamı 17 olacaktır. 17 sayısı 3'ün katı değildir. B seçeneğinde 1453 sayısı verilmiş. Rakamlarını topluyorum. Rakamları toplamı 13'ü veriyor. 13 sayısı 3'ün katı değildir diyoruz. 2526 sayısının rakamlarını toplayacak olursak burası 15 olacaktır. 15 sayısı da 3'ün katı olduğu için 3'e tam bölünür diyoruz. İkinci soruya geldik arkadaşlar. 37 üçgen 2 sayısı 4 ile bölünebildiğine göre üçgen yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır diye sormuş. 4 ile tam bölünebilmesi için son iki basamağının 0, 0 veya 4'ün katı olması gerekiyor. 4'ün katı. Şimdi 4'ün katı olan sayılar şöyle: 0, 4, 0, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48 şeklinde devam ediyor. Dikkat ederseniz çift sayıların yanında 0, 4 ve 8 rakamları yer alıyor. Tek sayıların yanında ise 2, 6 sayıları yer alıyor. 4'ün katları bu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla sayımın birler basamağı 2 ise üçgen yerine tek olan sayıları yazabilirim. 1, 3, 5, 7 ve 9. Bunların birler basamağı 2 olduğu zaman 4'ün katı oluyor. Ya, üçgen yerine yazılabilecek rakamların toplamını istiyor. Şurada hemen toplayalım. 1, 3 daha 4, 5 daha 9, 16, 25. Cevabımız A seçeneği olacaktır. 729 çarpı 250 işleminin sonucunun 9 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Burada uzun uzun çarpmak yerine çarpma işleminde şöyle yapalım. Sayıları sırasıyla inceleyelim. Bir sayının 9'a tam bölünmesi için rakamlarının toplamının 9'un katı olması gerekir. 729 sayısının rakamlarını toplayacak olursak 18 olacaktır. 9'un katı olan bir sayı. 9'un katı olan bir sayıyla herhangi bir sayıyı çarparsanız yine 9'un katı olacaktır. Dolayısıyla 9'un katıysa 9'a tam bölünecektir diyoruz ve kalanımız ne olacak? 0 olacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu 729 sayısı 9'un bir katı. Ya diyelim ki 9 olsun. 9'u hangi sayıyla çarparsanız çarpın yine 9'un katı olan bir sayı olacak. Dolayısıyla 9'a da tam bölünecektir diyoruz. Dördüncü sorumuza devam edelim. Bir yazıcı her bir dakikada eşit sayıda tam sayfa kağıt yazdırmaktadır. Buna göre bu yazıcı aşağıda verilen sayfa sayılarından hangisini 4 dakikada yazdırmış olamaz diye soruyor.
Şimdi her dakikada eşit sayıda yazdıracaksa 4'e böldüğümde tam bölünmesi gerekir. 4 ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağının 0, 0 veya 4'ün katı olması gerekiyor. 4'ün katı. Şuraya da son iki basamak diyelim. Evet, sayılarımızın son iki basamağına bakıyorum. 22 4'ün katı değil. 12 4'ün katı. 2 tane 0 var, 4'ün katı. 24 4'ün katı. 4'ün katı olmayan seçeneğimiz A'da verilmiştir diyoruz. Motorlu taşıtlar vergisini kredi kartıyla TL cinsinden 6 eşit taksitle ödeyen Hakan Bey ödenen toplam tutara baktığında 3 yıldız 52 TL yazdığını görüyor. Buna göre Hakan Bey'in ödediği toplam tutar en fazla kaç TL'dir diye sormuş. 6 eşit taksitle ödediğine göre toplam tutar 6'ya bölünmesi gerekiyor. 6'ya bölünebilme kuralı hem 2'ye hem de 3'e bölünmesi gerekiyor. Şimdi 3 yıldız 52 sayımız birler basamağı çift sayı olduğu için 2'ye tam bölünecektir. 2 ile bölünebilmeyi hallettik. 3 ile bölünebilmesi için rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekiyor. Yani 3 artı yıldız artı 5 artı 2'nin buradan verilen sayıları toplayacak olursam 10 artı yıldızın 3'ün katı olması gerekiyor. Ondan sonra 3'ün katı olan sayım 12 var. Buraya 2 yazıyorum. Bir sonraki katı 15 olacak. 10 ile toplamı 5 yazacağız. 15'ten sonra 18 olabilir. Toplamın 18 olması için yıldızın da 8 olması gerekiyor. Ödediği toplam tutar en fazla olması için yıldız yerine en büyük sayımı seçiyorum. Yani 8'i. Dolayısıyla ödeyeceğim tutar 3852 TL olacaktır diyoruz. Tek yüzünde yukarıdaki sayılar yazılı olan kartlar ters çevriliyor. 4 ile kalansız bölünemeyen kartı seçen kişi oyun dışı kalacağına göre hangi kart seçilmemelidir diye soruyor. 4 ile kalansız bölünebilmesi için son iki rakamın 4'ün katı olması gerekiyor. Yeşil renkli kartımıza yazan sayının son iki basamağı 4'ün katı olduğu için 4'e tam bölünür. Pembe renkli kartımızdaki sayının son iki basamağı 72, yani 4'ün katı tam bölünür. Sarı renkli kartımızda ise son iki basamağımız 98. 98 sayısı 4'e tam bölünmüyor. Ve mavi renkli kartımızda son iki basamağımız çift 0. Dolayısıyla bu da 4'ün bir katıdır. Oyun dışı kalmamak için sarı renkli kartı seçmememiz gerekiyor diyoruz. 7. sorumuza geldik. Ahmet Bey evinde bulunan çelik kasasının şifresini belirlemek istiyor. Bu şifre için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şifre en az 4 basamaklı olacak. Şifre olarak belirlenen sayı 9'un tam katı olacak. Buna göre Ahmet Bey'in belirlediği şifre aşağıdakilerden hangisi olabilir? İki tane şartımız var. En az 4 basamaklı olacak. Verilen seçeneklerdeki sayılar en az 4 basamaklı. İkinci şartımız ise 9'un tam katı olacak. 9'un tam katı ise aynı zamanda 9'a da tam bölünür diyoruz. Dolayısıyla sayıların 9 ile bölümünden kalanına bakacağız. 0 olanı ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. A seçeneğinde verilen sayının rakamları toplamı 9'un katıysa ne olacak? Tam bölünecek. Rakamları toplayacak olursak 13, 15, bir daha 16, 9'un katı değil. Bu olamaz.
B seçeneğinde 6666 var. 4 tane 6 olduğu için sayıların toplamı 4 çarpı 6'dan 24 olacak. 24 sayısı 9'un katı değil. C seçeneğinde 954.936 sayısı var. Rakamlarını toplayalım. 9 artı 5 artı 4 artı 9 artı 3 artı 6. Evet, burada toplarsak 14, 18, 27, 30, 36. 36 sayısı 9'un bir katı olduğu için 9'a tam bölünüyor. Dolayısıyla şifre 954.936 olabilir diyoruz. 247 sayısına en az hangi sayı eklenirse hem 3 hem de 4 ile kalansız bölünebilir. Şimdi burada 4 ile bölünebilmesi için son iki basamağa baktığım için önce ona karar veriyorum. Burada son iki basamağımız 47. Eğer buna 1 eklersem yani 48 olursa 4'e tam bölünür diyoruz. En az dediği için en az sayı ekleyerek sorumuzu ilerletiyoruz. 1 eklersek sayımız 248 olacaktır. Peki 248 sayısının 3'e de bölünmesini istiyor. Rakamlarını toplayacak olursak 14 oldu. 3'ün katı değil. Dolayısıyla 1 olamaz. 5 eklersem son iki basamağım 47 idi. 5 eklersem 52 oldu. 52 sayısı 4'ün katıdır. 5 eklediğim zaman sayım 252 oldu. 3 ile bölümünden kalana bakalım. Rakamları toplamı 9 olacaktır. 9 da 3'ün katı olduğu için en az 5 eklememiz gerekmektedir diyoruz. 6E sınıfının düzenlediği balon patlatma yarışmasındaki kural şöyledir. Balonun üzerinde yazan sayı hem 5 hem de 9 ile kalansız bölünebiliyorsa patlatılabilir. Bu kurala göre Önder kaç tane balonu patlatabilir diye soruyor. Önce 5 ile bölünebilmeyi kontrol edelim. Birler basamağına baktığımız için 5 ile kalansız bölünebilmesi için birler basamağının 0 veya 5 olması gerekiyor. Burada birinci balonumuz elenir, ikinci kalır, üçüncü kalır, dördüncü kalır, beşinci kalır, altıncı kalır. Sıra geldi 9 ile bölümünden kalanı bulmaya. Rakamları toplamı 9'un katıysa tam bölünecek, değilse tam bölünmeyecek. Mavi renkli balonumuzla başlayalım. Rakamları toplamı 3 artı 2 artı 8 artı 5'ten 18 oldu. 9'a bölündü. Bunu patlatabilirim. Turuncu renkli de ise rakamları toplamı 4 artı 8 artı 3 artı 5 artı 0. 0'ın bir etkisi yok. Burayı toplarsam 12, 15, 20 oldu. 20 sayısı da 9'un katı değil. Bunu da eliyoruz. Pembe renkli de ise rakamları toplamı 5 artı 3 artı 2 artı 5 artı 0. Rakamları toplamı 15 olacaktır. Bu da 9'un katı değil. Bunu da alamıyorum. 93.735 sayısı 9'un katı mı bakalım. Rakamlarını toplayalım. Rakamları toplamı 12, 19, 22, 27. Bu da 9'a bölündü. Son olarak da 1, 7 artı 8 artı 2 artı 0. Rakamları toplamı 17 bir daha var 18 oldu. 18 de 9'un katıdır diyoruz. Dolayısıyla 3 farklı balon patlatılmış oldu. Verilen sayıların kalansız bölünebildiği yoldan ilerleyen Zerrin hangi çıkıştan çıkar diye sormuş. 9846 sayısı 2 ile kalansız bölünüyorsa yukarı, 4 ile kalansız bölünüyorsa aşağı doğru ilerleyecek. 2 ile kalansız bölünebilmesi için birler basamağının çift bir rakam olması gerekiyor. Rakamlarımız nelerdi çift olanlar? 0, 2, 4, 6, 8'di. Burada birler basamağımız 6 yani çift sayı olduğu için 2 ile kalansız bölünür diyoruz. Yolumuza buradan devam edeceğiz. 12.858 sayısı için 5 ile kalansız bölünür, 6 ile kalansız bölünür demiş. 5 ile kalansız bölünebilmesi için birler basamağının 0 ya da 5 olması gerekiyor. Şartımız sağlamıyor. 6 ile kalansız bölünür. Kontrol edelim. 6 ile kalansız bölünebilmesi için hem 2'ye hem de 3'e bölünmesi gerekir. Önce 2'yi kontrol ediyorum. Birler basamağı çift bir rakam olduğu için bölünür diyoruz. 3 için ise rakamları toplamı 3'ün katı olması lazım. 12.858 sayısının rakamlarını toplarsak 21, 23, 24 oldu. 3'ün katı olduğu için 9'a da bölünür diyoruz. Evet, bu yolumuzu takip edersek ikinci çıkışımız doğru olacaktır. 5 basamaklı rakamları birbirinden farklı. Bakın burası önemli, altını çizmemiş. Biz hemen altını çizelim. Rakamları birbirinden farklı doğal sayı 6 ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen artı kare işleminin değeri en çok kaçtır diye sormuş. Şimdi sayımızın 6'ya bölünebilmesi için hem 2'ye bölünmesi gerekiyor hem de 3'e bölünmesi gerekiyor. Birler basamağıyla ilgili olduğu için önce 2 ile bölünebilmeyi halledelim. Sayımız 81 üçgen, 4 ve kareden oluşuyor. 2'ye bölünebilmesi için birler basamağının 0, 2, 4, 6, 8 olması gerekir. Ancak rakamları birbirinden farklı olduğu için 8 ve 4 değerlerini alamıyoruz. Üçgen artı kare işleminin en çok değeri için karenin en büyük değerini yani 6'yı seçiyoruz. Şimdi sıra geldi 3 ile bölünebilmeyi. Karenin en büyük değerini yerine yazacak olursam 81, üçgen, 4, 6. Evet, 3 ile bölünebilmesi için rakamları toplamı 3'ün katı olması gerekiyor. Rakamlarını toplayalım. 8 1 daha 9. 9 ile 4'ü topla 13. 6'yı topla 19. 19 artı üçgen 3'ün katı olması gerekiyor. 19'dan sonra 3'ün katı 21 var. Dolayısıyla buranın 21 olması için toplananın 2 olması gerekiyor. Bir sonraki sayımız ise burası 5 olacak. Rakamları 3'er 3'er arttırıyorum 3'ün katı olması için. 3 daha artarsa 8 olacaktır. En çok değerini sorduğu için burada neyi tercih edeceğiz? 8'i tercih edeceğiz. Ancak rakamları farklı diyordu. Dikkat et buraya. 5'i alabilirim. Evet, bundan sonra en büyük olan 5. 5'i alabiliriz. Üçgeni en büyük 5 olarak belirledik. Kareyi en büyük 6 olarak belirledik. Toplarsak cevabımız 11 olacaktır. Dilara Hanım alışveriş için bir mağazaya giriyor. Fiyatları birbiriyle aynı olan 3 tane pantolon alıyor.
Kasaya gittiğinde kasiyer ödeme için Dilara Hanım'a ödeme fişi veriyor. Dilara Hanım fişe baktığında ödeyeceği tutarın bir basamağının silik olduğunu görüyor. Buna göre Dilara Hanım'ın bir pantolon için ödeyeceği tutar en fazla kaç TL'dir diye soruyor. Şimdi aynı üründen 3 tane aldıysa bir tane ürünün fiyatının 3 katı olacak toplam tutar. Yani değerimiz 3'e tam bölünmesi gerekiyor. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olması lazım. Rakamlarını toplayalım. 3 artı kare artı 7. Buradan 10 artı kare oldu. 3'ün katı olması için buraya 12 3'ün katı 10 ile 2'yi toplarsam 5'i toplarsam ve 8'i toplarsam 3'ün katı olacaktır. Evet, burada pantolon için ödeyeceği tutarı soruyor. En fazla olabilmesi için burada en büyük değerini seçiyorum. Karenin, yani sayımız 387 oldu. Bu sayının bize tutarını soruyor. Bir tanesini bulmak için 3'e bölüyorum. 3'e bölersem 3, kalan 8. 8'i 3'e bölersem 2, 2 kere 3 6, kalan 2. 27'yi 3'e bölersem 9, 9 kere 3 27, kalan 0 oldu. Evet, bir tane pantolon fiyatı 129 TL'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte bu videomuzu tamamlayalım. Bugün bölme ve bölünebilme kurallarıyla ilgili soru çözümü yaptık. Bundan sonraki videomuzda çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü yapacağız. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.